Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda eee, şu yeni gelen etkinliği deneyeceğiz. Şu emoji almaya çalışacağız. Aslında bu emoji bende var ama neyse, hadi videoya geçelim. Bir tane mezarlık e, destesini aldım, ünlü olan. Tabii ki ilk e, bunu oynamamız lazım. Zorunlu. Bu etkinlik için. Ruh İmparatoriçesi herhalde, evet. Hmm. Zehir mi atsak bilemedim ya. Atalım. Çok güzel. Yok. Adam tam bize aynı desteği oynuyorum diyecektim de yok. Bu Goblin kulübesinin çok canı varmış ha. Fena bir kart. Şuna baksanıza. Vurma kuleye. Çok güzel. Arkadan evrimli cadıyla çıksak. Ya bak, bu evrimli cadını ben istiyorum ya. Valla. Maalesef yok. Tamam, şöyle bir Ruh İmparatoriçesi koysak. Zehir yok ya, koymayalım. Aa, dondurma büyüsü attı. Çok iyi yaptı aslında adam. Çok iyi savundu. Büyük ihtimalle koç binicisi atar diye bunu atalım. Evet, attı. Güzel savunduk. Tamam, güzel. Mızraklı goblinler size öne geçmek için, neyse zaten hepiniz öldünüz. Adam bayağı iyi oynuyor. Ama şu an biz hasarda öndeyiz. Cadıya atalım arkadan, gene evrim dönsün. Adam evet, tam adam cadıya atarsa zehir atacak diyecektim. Atacağım diyecektim. Tamam, zehir. Ruh İmparatoriçesi koyalım şöyle. Tamam. Allah, hemen şöyle. Tamam, savunacağız. Öldürün onu. Çok güzel.
Şöyle bir şövalye koyup sonra bir barbar varlı atsak. Zehir atsak çok güzel bir zehir pozisyonu verdi. Öldürün artık şu evrim cadıyı. Çok güzel. Belki can lazım olur. O yüzden şöyle iskeletler koydum. Evrim cadı için. Güzel. Güzel dedim. Ne dedim lan ben? Zehir atalım. Çok güzel. Mezarlık atmanın vakti geldi mi diyecektim de yok, hepsini temizledi adam. Hayır. Evrim cadıyı görmüş. Adam aslında şu an çaresiz, şöyle bir şey yapsak. Yok, hiç çaresiz değil. Şöyle bir zehir atsak. Ya bu buz golemi var ya. Aslında şu an güzel vuruyoruz ya adamı. Şöyle yapsak. Barbar varlı dönsün diye şöyle bir iskeletler koyalım. Çok güzel. Yine şöyle zehir mi koysak? Şöyle zehir koyalım. Güzel. Adam diğer taraftan saldırdı. Lan mezarlık mı attım ben daha yeni? Allah. Hayır ya, adam sadece yanlışlıkla mezar attım diye avantaj aldığını söyleme bana. Öldü. Şöyle bir zehir atalım. Şöyle bu da üstten olsun. Yapacak bir şey yok. Hayır, bir daha vurdu. Yapma oğlum. Böyle zehir. Kim yendi? O son saniye yendik. Son saniye yendik. <laughs> Bu maçta neydi böyle? All Powers Y T. Adam YouTube kanalı var mıdır ki?
O son yaptığımız maç neydi lan öyle? Tamam, o kadar da çok hasar yemeyeceğiz. Barbar varil dönmediği için bu kadar hasar yedik zaten. Ah. Hmm. Onu öldürür müsün ki? Yok, cadı atalım. Aslında cadıyı atmak büyük bir hataydı sanki. Evet. Şöyle bir barbar varil atsak. Tamam. Güzel, temizledik en azından. Adam kuleye dalan bir kart var mı hiç bilmiyorum. Neyse bunu atalım. Adamın şeyi dönecek büyük ihtimalle. Goblin fıçısı. Şöyle üçlü iskelet koysak. İlk onda aa. Adam cidden iyi oynuyor şu an. Tamam, şu anlık bu hasarları kabullenelim. Çok güzel. Mezarlık atağına mı çıksak bilemedim ya, atalım. Mega şövalye attı adam. Tamam. Ay ya. Tamam. Orayı savunur mu ki bunlar? Neyse, evrimli şövalye atmak zorunda kaldım. Neredeyse avantaj alıyoruz şu an. O imparatoriçesi koyalım şöyle. Var var var, elimiz döndü bu sefer bak. Hep böyle fıçı açarsa hasar veremez. Çok güzel. Adam bir kere şöyle bir barbar varilimiz dönmediği için bir fıçı attı. Sonsuz böyle atacağını zannetti herhalde. Tamam. Ya. Şöyle bir zehir koysak. Kule gidecek yoksa. Ben niye şövalye attım ki? Hmm. Bu adam gıcık arkadaşlar. Şöyle üçlü iskelet koysak. Hmm. Çok geç attım. Şöyle bir cadımızı atalım. Şöyle bir ruh imparatoriçesi atsak. Şövalye. Şöyle bir zehir. Oraya hem de bir şey atamasın. Bir mezarlık atalım.
Allah. Goblin kulübesi yetiş. Ay. Goblin kulübesi. Kule git. Evet, üçüncü elimize geçelim. Messi. Ah. Şövalye. Güzel, kuleye vurmadı. Hmm. Bu adamın destesini. Şöyle bir zehir atak. Zehir bu arada Tesla'ya vuruyor mu? Vurmuyor herhalde. Yok, vuruyor sanki. Adam taze oynuyor, tamam. Bizim için hiç sıkıntı değil aslında. Şöyle bir ruh imparatoriçesi koyup şöyle bir goblin kulübesi koysak. Hayır, onu öldürme. Ya. Barbar ne yaptın be? Oo. Ben ne yapayım burada? Bizim için hiç sıkıntı değil demiştim. Şu ruh imparatoriçesi ölmeseydi. Değil mi ruh imparatoriçesi? Niye ölüyorsun sen? dört iksirlik bir e, silahşöre mi yeniliyorsun? Adam bir daha taze atağına çıkıyor. Şöyle bir şövalye koyup son mezarlık mı atsak? Yapalım. Güzel. Tamam, çok güzel bir mezarlıktı. Şu kafir için bir barbar varlığı atsak. Kule git. Mezarlık atmamız lazım. Yapacak bir şey yok. Ya arkadaşlar böyle deste mi olur arkadaş ya? Ya amınızı koyayım ben sizin böyle yapacağınız desteği ya.
<sighs> Yapacak bir şey yok. İlk defa oynuyorum desteği. Ya tamam. İlk defa da o taz ne ya arkadaş? Şu Ruh İmparatoriçesi de öldürmek için götünü yırttı ha. Altı iksiri ben boşuna mı verdim ya? Ya evrim e, evrimli diyor. Dark Goblin'i alsak daha çok iş yapar arkadaş ya. Ben niye seni aldım o zaman? Ruh İmparatoriçesi. Büyülü okçu. Köstebek olabilir. Ne oğlum avcı ne? Tamam şöyle bir kulübe koysak.
Uh, excuse me, don't you know who I am? Swifty Swipey!
Oo. Yeter arkadaşlar, bu desteler ne ya? İlk defa oynuyorum bu desteği ya. Evrimli cadı olsa aslında hep oynarım böyle desteler de. Şu şey oynarım. Ee, atıcılı, evrimli cadılısını oynarım. O da çok güzel. Mezarlık. Mezarlık çok seviyorum aslında da. Adam dünyanın en boktan çarpmasını attı. Kulesi mi gitti lan adam? Şöyle bir goblin kulübesi atsak. Tam bok gibi oynayan bir adam geldi. Bu adamın destesi ne acaba ya?
Bold and bashful.
Şöyle bir cadı. Şövalye koysak şöyle. Güzel küçük prens öldürdük. Sonra kuleye mezarlık. Tamam şöyle adam açı salmışlar herhalde ya. Saldı herhalde.
Tamam. E, dördüncü mü beşinci elimize geçelim. Artık saymayı da unuttum. Adam pes almış aslında, burada hiçbir şey fark etmez. Şöyle koysak ne olur acaba? Dur belki yetişmez ya, şöyle bir. Tamam. Oklar. Niye cadıya oklar attı acaba? Şöyle yapsak. Güzel. Bu böyle e, ses ne diyecektim de kulübeden geliyormuş. Yetiştirdik mi? Tamam, güzel. Adam herhalde havanlı bir deste oynuyor. Ya da hiç bilmiyorum. Ama öyle bir deste olması lazım diye biliyorum. Yok ya, çok olur burada. Ay göre göre cadıyı mı gördün arkadaş ya? Neyse, madenci için bir şey atmayacağım zaten, iksirimiz yok. Sonsuza kadar böyle köprüden basacaksın mı kardeşim? Tamam, güzel. Hmm, lan biz yan taraftan nasıl daha çok vurduk? Allah Allah. Neyse. Şöyle bir mezarlık, Allah yamuk at. Güzel vurduk. Hmm, adam zaten tek yaptığı şey köprüden falan bunları at basmak. Amacı ne ki acaba?
Şöyle bir evrimli cadı koyup mezarlık atsak. Tamam, çok güzel, adam açı saldı herhalde. Biz de üç taşa gidelim. Salmamış adam. Ha, interneti gitmiş. Keşke bende de böyle bir emoji olsa çok iyi olurdu. İnternet gittiğinde söylersin. Tamam, altıncı ve son elimize geçelim. Hmm, şövalye mi atsak evrim dönsün diye. Şövalye atalım. Şu iskeletler yetişir herhalde. Tamam, bir kere vuracak. Hmm. Ben niye bunu koydum ki? Görmeyecek. Ben bazen geri zekalıyım. Tek at ona hadi. Heh, tamam, çok güzel. Arkadan cadıyla çalalım çünkü o kafir ölmeyecek. Buradan yıldırım attı. Biz hemen şöyle barbar varlığı yetiştirsek. Tamam. Burada yıldırım atıp ne yapacağını düşündü acaba? Sadece bir cadıya yıldırım. Şöyle iskeletler koyalım. Hmm. Aslında şu an evrimli cadımız dönüyor. Çok güzel. Şöyle bir zehir koyacağım ya. Şu tüf tüften nefret ediyorum çünkü. Şöyle bir barbar varlığı koysak. Şövalye yetişir inşallah. Oo, yetişti. Tamam, güzel. iki x'e gireceğiz birazdan. Hmm, iki x'e girdiğimize göre saldıracağım. Adam saldırırsa tabii.
Şu ortadan bir Goblin kulübesi. Aa, Yıldırım artık ona tekme atıyor. Bilmiyorum. Zehir atalım. Tamam, güzel. Hiç vuramadı. Buradan arkadan bir cadı atalım. Keşke evrimli olsaymış. Ruh İmparatoriçesi atsak. Şöyle barbar varili atsak. Mezarlık atsak. Ya bu adamın yıldırımından bıktım ben ha. Neyse en azından vurduk. Şöyle bir şövalye koyalım. Zehir atalım şu kahveye. Arkadan şöyle... Ya. Sen de öl artık be kardeşim. Neymiş bu yıldırım ya? Çok seviyor. Neyse arkadan bir daha cadıyla çıkalım. Bu tarafta bir kulübe atsak. Tam şöyle bir ruh imparatoriçesi. Şöyle üçlü iskelet atsak. Barbar varili atsak. Hızlı ölsün o. Lan kuleye kilitlendi ruh imparatoriçesi. Ya. Şöyle bir mezarlık. Yapacak bir şey yok. Şöyle zehir. Güzel vurdu. Çok güzel. Çok güzel çevirdik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz like atıp abone olun. Sevmediyseniz dislike atın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.